Abi bu ekiplerin birleşme sırasında ben sizden bir çiş molası istiyorum. Mola ver, işi hızlıca gelirim.
Tabii buyurun buyurun lütfen lütfen.
Tabii tabii buyurun. Ayıp ediyorsun.
Tabii tabii zar at bakalım gelebilecek misin?
<laughs> Seyacım hemen zaman durduruyorsun.
Abi gidemiyorum, altıma işiyorum şu an. Devam. <laughs> Dur hemen geliyorum.
<laughs> Tamam.
Abi ben mızık alternatifi olarak şöyle bir şey düşündüm.
Oğlum kedi ona daha çok kızar amına koyayım.
Bakayım. Yok sikinde değil.
Güzel.
<laughs> Ya o şey suratı muhteşem değil mi ya? Öyle garip sesler duyunca böyle sen ne yapıyorsun amına koyayım suratı var ya sen.
Hı.
Yok abi benimki şey yapıyor direkt. Mızıka sesini acı çekme sesiyle birleştiriyor kafasında galiba. Evde huzursuzluk var diyor.
Olabilir.
Geliyor susturmaya çalışıyor.
Hmm.
Önce şefkatle kafa atıyor. Bir sus ya tamam bak bak geçti diyor.
<laughs>
Susmayınca ısırıp pati atıyor. Sussana amına kodum diyor.
Bizimki de ıslığa yapıyor onu bak. Maya da ıslığa yapıyor.
Ağlama piç diyoruz.
Böyle lüzumsuz bir ıslık çalmaya başladığın zaman ya kardeşim bak yapma falan
Ne yapıyor? Hmm.
<laughs> Ya asabımı bozma diyor.
diye geliyor. Sonra kulağını falan ısırıyor. Amına kodum sus diyor.
Benimkinin çok yok öyle şeyleri ya. Hiç, o genelde canı sıkılınca geliyor ısırıyor benimki de.
Egeciğim banjoyu bana acilen atman lazım.
E,
Atacağım karşı. Atayım mı yoksa getireyim mi?
Arkadaşlar
Şimdi kırılmasın.
arkadaşlar hayat memat meselesi.
at at.
Burada benim götüm <chuckles>
<laughs>
<laughs>
Senin önünde kalkmış bir yarrak var. Ya, bir şey sayesinde.
Aa bak bir hakkın daha var o yarrağı kesmek için. Haberin olsun.
İnşallah keseriz yoksa çok kötü bir şey olacak.
Abi hoş olmaz.
Yani kötü demeyelim de işte.
Biz sana bir göt buff'ı atalım en iyisi.